Evet, sularımızı doldurduk. Atlas'cığım arabanı yıkayabilirsin. Aa, Batman araba da gelmiş. Bak arabamız bembeyaz oldu Atlas, gördün mü? Aferin, şimdi arabanı aşağıya gönderebilirsin anneciğim. Bırak onu. Arabanı gönder anneciğim aşağıya. Araba yıkandı anneciğim. Gönderebilirsin şimdi aşağıya. Aferin sana Atlas. Gönder.
Biraz daha varmış.
Biraz daha mı varmış su?
Hı hı.
Tamam. Bir dakika anneciğim. Bu tam çıkmamış galiba. Hadi bakalım. Gönder arabanı anneciğim aşağıya.
Biraz daha.
Biraz daha mı varmış su anneciğim? Anneannenin evinde bu oyuncağı görünce sevindin mi? Evet, arabamız yıkandı. Şimdi arkadaşlar Atlas bu arabayı yıkayacak. Ops.
Yine gitti.
Koy bakalım arabanı anneciğim. Çıkar yukarı arabanı aşkım. Aferin Atlas'ıma. Arabamızı yıkayalım, temiz olsun. Anneciğim su doldurayım sana bir saniye. İyi yaşa bebeğim.
İyi yaşa.
İyi yaşa.
İyi yaşa. İyi yaşa. İyi yaşa. İyi yaşa.
Dur aşkım.
Ben bırakacağım. Ben böyle.
Atlas'cığım kamyonunu getirmişsin. Onu da mı yıkayacaksın?
Kamyonunu yapamadım.
Evet anneciğim, kamyonla yapamayız ama. Kamyon onun içine sığmaz. Kamyon kenarda dursun. Yıkadığımız arabaları onun içine koyalım, olur mu bebeğim? Ops.
Ops.
Hadi bakalım Atlas. Arabalarımızı yıka. Bak bu arabayı yıkadık mesela. Bunun içinde beklesin. Taşıyıcı tırla araba yerine götürelim. Tamam mı anneciğim? Bravo Atlas'a. Ops, ne yapıyorsun Atlas ya? Ne yapıyorsun sen? Oraya sığmaz. Bak içinde arabamız var Atlas. Evet anneciğim. O burada bizi beklesin. Yıkadığımız arabaları bunun içine dolduruyoruz. Tamam mı Atlas'cığım? Su mu bitti oğlum? Tamam, araba yıkandı anneciğim. Onu da aşağıya gönder. Evet. Koy anneciğim onu. Buraya koy aşkım Atlas. Kamyona koy onu ama o yıkandı artık. Diğer arabamızı yıkamamız lazım. Bu arabayı yıkayacaksın şimdi.
Bu yıkamıyor.
Neden yıkanmıyor anneciğim?
Yıkamıyor iyice.
Neden?
Yıkamıyor.